Merhaba arkadaşlar, bugün tekrardan sizlerle birlikteyim. Bugünkü konumuz DURLİN kimdir? ATREUS ölüyor mu? FAYE'İ kesin görecek miyiz? Konumuz bunun üstüne, çok uzatmadan videoya geçelim. Bam! DURLİN kimdir? Öncelikle DURLİN gerçek bir karakter değil arkadaşlar. Ama onu anlatmak için muhtemelen iki karakteri karıştırmışlar. Biri Dvalin, biri Durin. Durin kendisi dünyadaki ikinci cüce arkadaşlar. Birincisi Mozenir, onu da birinci oyunda görmüştük zaten. İkinci Thor heykelinin yanındaki ejderhanın oradaki tapınakta ölü bedenini görmüştük. Dvalin kendisi öğretmen gibi biri. Diğer cücelere runlara nasıl yazılar işleyeceklerini öğreten bir abimiz. İşte bu iki cücemiz birlikte çok güçlü bir kılıç yapıyorlar. Adı Tyrfing. Tyrfing'in özelliği şu. Her şeyi kesebiliyor arkadaşlar. Ayrıca bu kılıç lanetli. Aynı Kaos'un bıçakları gibi. Lakin bir farkı var. Bu kılıcı çektiğin an birini öldürmen gerekiyor. Aynı bizim şey kuralı. O silah çıkarsa patlar.
Sıkarım ha.
Yani işin özü şu arkadaşlar. Santa Monica muhtemelen bu DURLİN ile Dvalin'i birleştirdiler. Ki bu ilk değil dostlar. Santa Monica karakterleri sürekli değiştiriyor. En basiti Kratos. Kratos normalde Zeus'a hiçbir zaman baş kaldırmamış bir karakter mitolojide. Ama gel gör ki bizimkisi psikopat. Ayrıca normalde bazı yerlerde Svartalfheim'ın karanlık ve dumanlı bir yer olduğundan söz edilir. Ama gördüğünüz gibi fragmanda günlük güneşlik bir yer ve aynı Midgard'daki gibi etrafı sularla kaplı bir yer. Gelelim Durlin'e. Eğer Durlin'in evine bakacak olursak ilk olarak gemi eşyaları ve ahtapot gözümüze ilişiyor. Muhtemelen bu abimiz kendisi mitolojiler arası seyahat eden bir abimiz. Ayrıca o sırtındaki ahtapot da Yunan mitolojisindeki Kraken. Peki bunu nasıl kanıtlayabiliriz? Hadi Durlin'e yakından bakalım. Üstündeki eşyalara bakarsak parşömenin üstündeki ejderha kafası figürünü görebilirsiniz. Bu ejderha da arkadaşlar Aztek mitolojisinden bir yaratık. İsmi de Quetzalcoatl. Bir diğer parşömen figürü daha var. Muhtemelen o da timsah dişi. Bu da Mısır mitolojisinden bir sembol arkadaşlar. Zaten Tyr'in ismine bakarsanız Y harfinin Mısır mitolojisi harfleri gibi yazıldığını fark edebilirsiniz. Bir diğer detay ise şu. Durlin'in evinde bir ağaç figürü görüyoruz ve bu ağacın ismi Bonsai. Bonsai ağacı Çin'e ait bir figür ve biz bunu Durlin'in evinde görebiliyoruz. Ve arkadaki parşömenlerde de muhtemelen başka dünyalarla alakalı yazılar var arkadaşlar. Ki dostlar şöyle düşünün, bir oyun içinde bu kadar rastlantı olabilir mi? Hele ki konu Santa Monica ise. Zaten bu diğer dünyalarla ilgili ilk ipucu veren sahnelerden değil ki. Hatırlarsanız Tyr'in tapınağına gittiğimizde de diğer mitolojilerle ilgili birçok şey görmüştük. Zaten Mimir de bizi Tyr'in başka diyarları ziyaret ettiğini söylemişti. Her gittiği yerden bir şey almıştı. Kendimizi gördüğümüz vazo da bunlardan biriydi.
Tyr ve DURLİN de muhtemelen birbirlerini zaten tanıyorlar. Ve kendi kişisel fikrim Tyr'i bulmamızdaki en büyük etken DURLİN olacak. Asıl önemli olan da şu, muhtemelen DURLİN ve Tyr diğer dünyalara birlikte yolculuk ediyorlar. Buna bir kanıt da Durlin'in sırtındaki Kraken arkadaşlar. Evet arkadaşlar, DURLİN için edindiğim bilgiler böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Hadi ikinci teoriye geçelim. Bam! Atreus ölüyor mu? Faye'in kesin görecek miyiz? Yukarıdaki yazıda şunu yazıyor. Loki ve Faye. Ama şurada önemli bir nokta var. Bazılarınız buna yatak diyebilir ama hayır. Bu bildiğimiz Faye'deki gibi odun yatağı. Ve muhtemelen canlı yayında dediğim gibi Atreus ölecek arkadaşlar. Zaten Atreus'un yataktaki haline bakarsanız önceki duvar resimlerindekinden daha uzun boylu halini görebilirsiniz. İkinci fotoğrafa baktığınızda zaten Loki'nin ne kadar küçük gözüktüğünü görebiliyorsunuz. Peki Faye yaşıyor mu? Resimde gördüğünüz gibi Faye Atreus'un ölü bedeninin yanında duruyor. Zaten ben size önceki videolarda Faye'in yaşadığını, Ragnarok'ta geri geleceğini ve Atreus'un Ragnarok'u başlatacağını söylemiştim. Yani kişisel fikrim, bence Faye'i oyun biterken kesinlikle göreceğiz arkadaşlar. Bundan %100 emin olabilirsiniz. Benim 3 tane teorim var demiştim arkadaşlar. Birincisi şu. Kratos Atreus'u kurtarmak için kehaneti değiştirmeye çalışacak. Çünkü Ragnarok'ta Loki'nin öleceğini biliyoruz. İkinci teorim şu ki benim en iddialı olduğum kısım bu. Muhtemelen Kratos Atreus'un ölümünden sonra çıldıracak. Çünkü ikinci defa çocuğunun ölümüne sebep olan tanrıları suçlayıp bütün tanrıları öldürmeye ant içecek. Ve diğer mitolojilerdeki tanrıları öldürmek için de kolları sıvayacak. Kendi kişisel fikrim. Zaten hatırlarsanız komik dergilerini okuduğumda Mısır mitolojisindeki yaşlı adam şunu demişti Kratos'a. Sen bile kaderini ezip geçemezsin Kratos. Yani aslında orada bizim Mısır'a gideceğimizin mesajını verdiler. Olayın özeti şu arkadaşlar. Kratos kehanetlerin bile hesap edemediği bir adam. Bam. Evet arkadaşlar, videoda böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Akşam yayına katılmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı, bildirim kutusunu açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bam.